Merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuz Goblin Event ile alakalı. Goblin Event'inin 4. günündeyiz. 3 ya da 4 olması gerekiyor. Goblin Event'indeki gidişat, katılınabilir mi bu etkinliğe, katılmamalı mıyız? Bunu konuşalım. Benim de etkinliğe nasıl hazırlandığım, hazırlanma sürecim, planlarım neydi, ne oldu? Bunları anlatacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ben Yohara'da Aura Farm yapıyorum. Aura Farm'ın da tesadüf hazine kutularından şöyle platin kutuları ya da böyle altın define sandıkları çıkıyor. Ben bunları stokluyordum. Goblin Event'i ilk geldiği zaman bu sandıkları ben stokluyordum. Bir anda Goblin Event'i geldi ve sandık, yani para etmeyen sandıklar 4-5 won falan çıktı. Ben de salak gibi stokluyordum hiç yani her şeyden habersiz bir şekilde stokluyordum. İçinden artı basma itemleri falan çıkıyor ya, yani açarım onları satarım artılaşırken falan vesaire. İlk eventte ben çok para kazandım. En az 3-4 bin won kadar gelir elde ettim. Dedim ki bu Goblin eventi tekrar gelir. Çünkü güzel bir etkinlik ve o harita çok eski bir harita. Goblin'in dolaştırdığımız harita çok eski bir harita. Hani tekrar geleceğinden çok eminim. Tekrar stok yaptım ben. Şöyle zaten bakın. Görüyorsunuz. Bir sürü stone var. Bunlar bu arada çarları aktardım. Bu pazar çarlarım. 3 tane pazar kurmuşum çarlarımdan. Şöyle. Piyasaları da şöyle yani 16M 200'lüsü. 7 14. Şu şekilde. Event gelmeden önce ben sandıkları elimden çıkarmak istedim. Çünkü biliyordum piyasası düşecek. Herkes stok yaptı. Bu yüzden ben de eldeki sandıkların birçoğunu çıkardım elden. Güzel de gelir elde ettim. Daha sonrasında event geldi. Event geldi. Biraz dedim 2-3 çarla kendim katılırım. Kalan sandıkları da güzel satarım. Alastor'a güzel hazırlık yapmış oluruz vesaire derken keşke ilk günden daha çok sandık satsaydım. Biraz daha ucuz satıp hani çünkü sandığın tanesini 4 won'a 5 won'a, anahtarın tanesi 4-5 won'a, hani totalde seti anahtar sandık setini 8-9 won'dan okuttum ilk gün. Ve bayağı da bir K won'a yakın belki satış olmuştur, tam bilmiyorum. Neyse Goblin Event'i geldi. Goblin Event'inde şöyle size göstereyim ben. Arkadaşlar şu an Goblin Event'i soldaki hediyeleri veriyor bize. Eski Goblin sağdaki. Eski Goblin de sağdaki ödülleri veriyormuş bize.
Şimdi yeni Goblin'de 90 anahtarla oynayabiliyoruz. Hani her bastığımızda yeni bir ödülü 90 anahtar karşılığında veriyor. Eskisinde 30 anahtar karşılığında veriyordu. Yani ne oldu? Biz 9 kere Goblin'e girdiğimiz zaman 9 kere çevirebiliyoruz artık. 10 kere pardon, 10-11 kere çevirebiliyoruz. Eskiden 33 kere çevirebiliyorduk. Ve ödüllere bakarsak neleri kısmışlar? Markaları 5'ten 1'e düşürmüşler. Kor sayılarını 2'den 1'e düşürmüşler. Efsun değiştirme sayılarını 3'ten 1'e düşürmüşler. Daha sonrasında yani bayağı bir düşürmüşler. Keza bu app'siz 10. kata kadar çıkabiliyordun. Çünkü hani 30 puan harcıyordu her bastığında. Anahtar çıkarma olasılığı yüksekti. Şimdi 500 tur atman gerekiyor. Eskiden 100 tur atacaktın. Şimdi 500 tur. Hiç gerek yok. Hal bu böyle olunca eventin değeri çok düştü. Elimizdeki sandıklarımızda piyasası düştü. Tabii ki bunu ben sezmiştim. İlk gün biraz elden çıkarmaya çalıştım. Zaten şöyle bakın, bir sürü sandık. Hep bunlar kendi kastığım sandıklar. Yani şöyle bir sürü bir sürü daha da var yani. Daha kaç hesapta var. Neyse. Yani Goblin Event'in değeri bayağı düştü. Hal böyle olunca da kimse katılmıyor. Sandıkla gitmiyor. Şimdiki planımız da aslında şöyle. Goblin'e ben de katılmayacağım. Siz de katılmayın. Çok yani birinci köy farmı yapmıyorsanız katılmayın. Her türlü daha fazla para kazanırsınız. Bayağı droplarını kısmışlar. Goblin Event'in tanıtımını yapmayacağım. Zaten yani yapmaya da gerek yok. En azından adam akıllı ödül kazanmak istiyorsanız nedir? Hani 100 tane falan marka kasabilirsiniz anca. Ya da işte 40-50 tane lezzetli lokma falan kasabilirsiniz. Onu da kasabilmeniz için 2500-3000 hep harcayıp şuradan şöyle Goblin anahtar kutusu alıp bütün katları açacaksınız. Daha sonrasında bütün ödüllere erişeceksiniz. Bütün ödüllere erişmek için 500 tur atmanız gerekiyor. Hepsiz o da imkansız gibi, çok zor. Gerek yok. Yani bence katılmayın arkadaşlar. Hakkımızdan hayırlısı olsun. Pek oyunla da ilgilenemiyorum. Babam rahatsız. 2 haftadır yoğun bakımda. Hayati riskini de atlattı çok şükür. Arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.